Okula geldim de Asya nerede ya? Daha okula varmamış mı? Ne bu? Okul formasını bir müdüre sorayım, nasıl çıkartabilir miyiz? Müdüre bey. Ay pardon hanımefendi yani. Pardon ya.
Kızım karıştırıyorsun vallahi.
Erkek gibi konuşuyorsunuz.
Kızım niye soracaktın?
Serbest girebilir miyiz?
Evet kızım, git evine çıkart.
Ha, tamam hocam, çok sağ olun. En iyi hocasınız. Kanka hoş geldin. Ben de evden geliyorum işte. Kıyafetlerimi giyindim. Serbest girebiliyormuşuz, duydun mu? Neyse tamam, bir şey söylemiş olabilirsin. Yapmak istiyorum. Biliyorsun ne yapmak istiyormuşum? Ben kanka. Ben hamile misin? Kanka hamileyim deme, tansiyonunu düşürme. Ha tamam. Hayır. Bu matematik sınavı olacak. Zaten tansiyonum var benim. Okul sınavları. Okul sınavlarından nefret ediyorum. Gel arkada oturayım. Ne? Okul sınavları var. Okul sınavları. Çekil çekil kalk benim sınavlar çekil. Ya Lola git ya. Lola Rapid. Kıskan. Git kıskan. Tansiyonumu düşürüyorlar benim ya. Tamam evet doğru. Sinirlerim arttı benim de. Hoppa çürük yumurta. Hadi bakalım <laughs> yiyecek. Bunu yemezsen. Bunu yemezsin. Allah bu benim bulabımı yiyor. Kanka ya bundan korkuyorum biraz. Hep sağlıklı beslenmem lazım artık. Ben zaten kantini sömürdüm. Kantini sömürünce işler böyle oluyor. Elimdeki yemeklerle yiyelim. Çok sağlıklı besleniyorum gerçekten. Evet. Durun ben hamburger alayım. Ay yine bloblarınızı birlikte dedikodu yapıyorlar.
Ay acıkmışım ben ya. Acıkmışım ben de. Ne oldu? Kesin bir şey var. Okul sınavları. <laughs> Ne? Ben hiç çalışmadım. Ya hayır ya. Şimdi ben LGS falan olacağım ya. Tövbe yarabbim ya. Oh. <laughs> Okul sınavları ne be kardeş? Kanka, kanka ben seni nereye oturayım? Nereye? Ne? Ha tamam, buraya oturayım. Kanka yanına oturacağım. Hadi arkama otur. Ha? Beyaz fırsatı. Kıskan. Kıskan. Vermeyeceğim. Hayır. Hayır. Neyse kanka ya. Of. Neyse ya kanka. Babamızı istiyorlar. Hayır Bulob. Hayır gözünü seveyim. Kanka burada 5 çarpı 55 soru ya. <laughs> Ya niye böyle oluyor ya? 45 çarpı 75 çarpı 9000 99.000 çarpı 9000 99.000 çarpı kaç ne? Ben kalpten gidiyorum. Dur. <laughs> Oh. Oh. Doktor. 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 Ah. Ah. Doktor, doktor, doktor.
Oldu ya. Korkudan bayıldım herhalde. Ha, bayıldım ben değil mi? Neyse. Bu da böyle bizi izliyormuş ya yarım saattir. Sandık şimdi. Evin. Hadi. Hadi evimize gidelim. Allah. Evet doğrumuş ya. Hayır ya 5 ders. Evet doğru. Doğru hadi. 5 ders geçti zaten. 5 ders sonra eve gidiyorduk. Evet arkadaşlar, benim bu videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.